Çalışıyoruz.
Peki şeyi soracağım şimdi, tabii çok küçük yaşlarda çocukları alıyorsunuz, bir anlamda da okul, yani bir hani eğitim yuvası olarak da bakmak gerekiyor.
Evet. Aynen.
Sadece futbol oynadıkları, kendilerini geliştirdikleri bir alan değil.
Aynen.
Kitap okumalarını ya da işte yabancı liglerdeki oyuncuları takip etmelerini ya da Süper Lig'deki oynanan maçları, hani sadece tuttukları takımları değil ama maçları ya da işte böyle çeşitli efsane futbolculara dair bir takım işte videolar izlemeleri, o tarz şeyleri de yönlendiriyor musunuz?
Kesinlikle. Hatta buradan aklıma başka konular da geldi. Sırf futbol içi değil, futbol dışı şeylere de yönlendirmeye çalışıyoruz. Bir de ayrıca hem psikolojik hem de işte ne bileyim beslenme yönünden de faydamız dokunsun istiyoruz ki çünkü hepsi bir şey, parça. Sonuçta profesyonelliğe gitmek istiyorlarsa beslenmesini de iyi yapması gerekiyor. Mental özelliklerinin iyi kuvvetli olması gerekiyor. Bunun haricinde hani futbolla ilgili tabii ki çok şeye yönlendiriyoruz. Hatta bazen şaşırıyoruz bile ne kadar çok şey bildiklerinden dolayı. Hani bizim tahmin ettiğimizden çok şey biliyorlar futbol hakkında. Hatta taktiksel anlamda bile diyebilirim. Sizi şaşırtabilecek şeyler söyleyebilirler. <laughs> Hepsinin bir idolü var. Onu takip ediyorlar. Onun hareketlerini görüp gelip bana ya bize göstermek istiyorlar çalışıp. Onlar çok önemli. Hani kafada onları hafızada bulundurup yani futbolu oynarken bile bir anda ortaya çıkabilmesi açısından önemli. Tabii ki yapıyoruz. İşte önemli bir gündem içerisinde bir turnuva varsa onun hakkında maç antrenman öncesi sonrası sohbet ediyoruz. Maçı seyrettik mi, nasıldı? İşte yorumlar yapıyoruz. Hani hep içinde işin içinde bulundurmaya çalışıyoruz çocukları da.
Dünya Kupası'nda da ev sahibisiniz aslında o açıdan.
<laughs> Evet, biraz öyle olacak.
<laughs> O da herhalde en fazla şey öğrenecekleri dönemlerden bir tanesi olacak kendi adlarına.
<laughs> Evet, yani Dünya Kupası herhalde futbolun en ne derler, temel taşı turnuvalardan bir tanesi. Orası herkes için öğrenme alanı.
Çok yakın bir zamanda Futsal Dünya Kupası var mıydı? Ben mi yanılıyor muyum? Yani birkaç gün önce
Çok yakın zaman, birkaç gün önce şey vardı, Euro Futsal, Avrupa Futsal turnuvası vardı, şampiyonası.
ha, Euro Futsal vardı.
Dünya Kupası geçen sene vardı.
Peki siz diğer ülkelerdeki çocuklarla hiçbir turnuvadır, iletişimdir böyle bir şansı oluyor mu?
Şimdiye kadar düzenlenmemiş böyle bir şey ama en son gittiğimiz, geçen yaz gittiğimiz konferansta bu çok konuşuldu. Hani hep beraber bir araya bir yerde gelsek, işte turnuvalar düzenlense, çocuklar hani uluslararası düzeyde ne yapılıyor görse. Ben çünkü mesela çok istiyorum çünkü seviyeleri görmelerini istiyorum. Hani birkaç sene sonra nerelere gelebileceklerinin seviyesinde. Çünkü hani orada mesela 5
Deneyim olarak da çok özel bir deneyim yani.
Bir de hani yarışma şeyi de yavaş yavaş yarışma olması da.
tabii ki yani yarışmanın da olması gerekiyor işin içerisinde. İşte ne bileyim hani hep Almanya'dan örnek verilir ya işte turnuva takımı turnuvalarda çok başarılı değil ama 12 yaşından beri turnuva yapıyor o çocuklar. Yani o adamlar değil yani. <laughs> Hani o olmazsa bir yerde bir eksik kalıyor. Yani bizim mesela Benim hani çok istediğim bir şey ama biraz kendimizde de böyle organizasyon eksiklikleri var. Önce bence Türkiye'yi biraz tamamlamamız gerekiyor bu anda. Ondan sonra oraya da gideriz mutlaka. Çünkü burada küçük yaştaki futbolcular için turnuva eksikliği çok var.
Doğru.
Bir de tabii <clears throat> ben <clears throat> antrenmana katıldığım zaman, antrenmana konuk olarak gittiğim zaman daha doğrusu şuna dikkat etmiştim. En güzel şeylerden bir tanesi hem taraftar olmaya dair çok güzel ipuçları veriyorsunuz. Çünkü sonuçta onlar bir kulübün altyapısında oynadıkları zaman aslında aynı takım için oynayan, aynı takımı tutan çocuklar oluyorlar. Ama şimdi burada herkesin tuttuğu farklı takımlar var. Yine de farklı takımlar tuttukları halde birlikte bir şeyler yapabilmeyi öğreniyorlar. Bir güzel şey de en az futbol antrenmanı yaptığınız kadar gol sevinçleri de çalışıyorsunuz. <laughs> Herkesin kendine has bir gol sevinci olsun şeklinde. Biraz onlar hakkında da bilgi verebilir misiniz? Çünkü bence olayın en keyifli yanlarından bir tanesi oydu.
Ya o aslında birazcık da ya tabii biz de hani işin eğlence, keyif kısmına içinde bulunma, yani keyif olmadan bu işi yapmalarının imkanı yok sevmeden. Hem birazcık bizim cesaretlendirmemizde hem de onların kendiliğinden doğaçlama ortaya çıkarmasıyla olan bir şey oldu. Biz de hani bunu destekledik, devam ettirdik. Böyle güzel de bir şey oluştu ortada. Futbola dair orası da böyle hani hep futbol severlerin konuştuğu bir şeydir sonuçta. Böyle hani o konuda yaratıcı olan futbolcular mesela bilinir.
Her zaman daha çok sevilir, evet.
Daha çok sevilirler. O yüzden de hiçbir sakıncası yok. Öyle olmaları da gerekiyor zaten.
Bir de
Minik maçlarında, şimdi 8-10 yaş gruplarının minik maçlarında hakemliğe gittiğimiz zaman biz çok keyif alırdık.
Hı hı.
İki sebepten. Birincisi bir defa çok temiz bir seyirci profili var. Hep aileler var. Kenardan sıkıntı yaratan birisi yok ve tamamen çocuklarını.
Hiç yok mu? Çocuklar hiç böyle yuuu <laughs> Murat Fevzi Tanır diye üzerine yürümediler mi hiç?
<laughs> Şunu yapan var. Şunu yapan var gerçekten.
<laughs>
Bazı gerçekten fanatik aileler var. Çocuğu mesela çok bir şekilde düşürülüyor yere. Oğlum kalk sen de vur diyor. <laughs> Şimdi bunu diyen aileler de oluyordu arasında ama işin güzel tarafı o sevinçleri, işte gol sevinçleri çok farklı gidip işte kornerden tutuyor, seviniyor falan.
Evet, evet.
Böyle özenti veya gördüğü şeyleri yapıyor. Bir ikincisi de skor ne olursa olsun maç 0-0 gibi. Bütün mantalite o şekilde.
Evet, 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 evet.
5-0 oluyor ama 5-1 olduğu andaki gol sevinci sanki bir kupa almış edasında oluyor. O coşku, o temizlik ve o heyecan gerçekten çok güzel.
Zaten çok genç yaştaki sporculardaki çok önemli noktalardan bir tanesi. Bir şekilde yarışmacı hale getirmek durumundasınız bu sporu ama o yarışmacı haline getirirken de bu sadece kazanıp kaybetme üzerine olmamalı. Bu da hep UEFA'nın alt yaş eğitimlerinde de kritik noktalardan bir tanesidir.
Evet.
Yani hem çocuk kazanma, kaybetme gibi öğeleri o yaşta çok fazla öne çıkartmayacak ama bir yandan da yarışmacı bir atmosferde futbol oynamayı da geliştirecek. Sanırım yani bu anlamda çok faydalı oluyordur diye düşünüyorum.
Bizim hani hep söylediğimiz bir şey var. Dürüst çabanın kazanmak kadar önemli olduğunu öğretin. Biz de öğretmeye çalışıyoruz. Hani velilere de bunu söylemeye çalışıyoruz. Çünkü böylece oyunun sonucunda ya da skorundan hayal kırıklığı duymamaya başlayacak çocuklar. Bu da Yani baktığınız zaman bütün böyle başarılı altyapıları inceleyelim. Hepsinin ortak özelliği kazanma kelimesi hep arkadadır. Yoktur, hatta bazılarında yasaktır bile kullanmak. O yüzden hani şey önemli. Orada sizin de dediğiniz gibi onlar da zaten böyle bir şeyin peşinde de değiller. Onlar hani top oynamak istiyor ama skor tartışması <laughs> maç sonunda olabiliyor ama yani bu çabanın daha önemli olduğunu, dürüstlüğün, iyi top oynamanın, güzel futbol oynamanın daha önemli olduğunu vurgulaya vurgulaya yaşta büyüdükçe onu...
Bu noktada antrenörün bakış açısı çok önemli zaten.
Evet, evet, evet.
Orada asıl belirleyici olan o aslında.
Evet, şu an çünkü zaten böyle sürekli hocaların ağzından çıkan kelimelere bakıyorlar. Hani çok model aldıkları bir dönemdeler sizi.
Yani o çok dikkat edilmesi gereken, yani her hal, tavır, harekete dikkat ediyor.
Evet.
Yani çünkü birebir alıp kullanabiliyorlar sizin davranışlarınızı. O yüzden o rol model çok önemli.
Şu anda ana amacı ne olarak görüyorsunuz size gelen çocuklarda? Spor yapmak, yani daha fazla olanı demeye çalışıyorum. Futbolcu olmak, ben profesyonel futbolcu olmak istiyorum. Ya ben çocuğum ya da çocuğumun ya da çocuğumun kendisi top oynamak istiyor.
Hı hı.
Burası da onun için çok iyi fırsatlardan bir tanesi.
Hı hı.
Hangisi? Yani mesela işte Amerika'ya örnek verirsek burada Amerika profesyonel futbol anlamında hala çok gelişmiş bir ülke değil.
Hı hı.
Kendini geliştirmeye çalışıyor ama bir yandan da amatör futbol konusunda belki Amerika yani birçok ülkeden, Avrupa'daki birçok ülkeden ileri düzeyde.
Evet. Çok önemli.
Biraz abartmış olabilirim bunu söylerken ama o soccer moms dedikleri annelerinin işte çocukların herhangi bir şiddete, başka bir istemedikleri bir etkinliğe
Yo yo. Doğru olabilir. Kesinlikle.
Kötü alışkanlıklara,
katılmasını istemeyen anneler bir yandan da işte Amerikan futbolu gibi sporlar çok daha fiziksel olduğu için çocuklarını spora götürüyorlar, futbola götürüyorlar, özür dilerim.
Hı hı. Hı hı.
Bu anlamda sanki ben Türkiye'nin daha yeterli seviyeye gelemediğini düşünüyorum.
Evet, o düşünce devrimini daha tam gerçekleştiremedik. O hani Amerika'daki gibi olaya birazcık şey bakan, hani çocukların gelişimine için kullanılan bir spor olarak bakma konusunda tam yani o düzeyde baktığımızı düşünmüyorum. Yani aileler de birazcık bazıları futboldan uzak tutmaya da çalışmıyor değiller çocuklarını.
derslere etkilenmesin.
Çünkü hani bu da şeyden kaynaklanıyor esasında. Bu işi gerçekten kaliteli ve güzel yapanlar bugüne kadar çok fazla olmadığı için. Tabii ki değerli kaliteli hocalar vardı ama hem kurumsal anlamda hem de kişisel anlamda bu işe bu yönden bakmadıkları için birazcık da böyle bir ön yargı oluşmuş durumda. Bunu yıkmaya, kırmaya çalışıyoruz biz. Yani ben bireysel olarak çok uğraşıyorum bununla ilgili ama zor bir konu.
Çok zor hem de.
Ya mesela ben okullara gidiyorum, okullara anlatmaya çalışıyorum. Bir okul programımız var. Çok önem veriyorum okulların içinde olması için bunun. Ama mesela okul idarecileri futbolu böyle birazcık Ne diyeyim, küçümsüyorlar ya da böyle bir ikinci sınıf bir spormuş gibi görebiliyorlar. Ama şöyle bir şey var orada da. Yani ilk önce çocukları bir izlemek gerekiyor. Hani bakalım mesela erkek çocukların okula gittiklerinde bir ders arasında bakalım ayakkabılarına. Ayakkabıları çoğu futbol ayakkabısı giyer. Okul formasının altında futbol ayakkabısı. Yani çok seviyorlar çünkü. O sevgiyi böyle dizginlemek de çok doğru bir şeymiş gibi gelmiyor ama bu işi gerçekten düzgün bir şekilde yaptığınız zaman o zaman zaten futbol elit bir spor oluyor. Mesela bir veli örneği vereyim ben size. 6 yaşında bir oğlu var. Anne sohbet ettiğimizde hani ben futbolu açıkçası çok sevmeyen, uzak duran bir anneydim. Çok da böyle hani karmaşık, gücün kullanıldığı, kaba kuvvetin olduğu bir oyun olarak bilirdim ama size buraya gelip izledikten sonra bu kadar teknik bir oyun olduğunu anladım diye bir yorum yaptı. Hani yine oturup çok fazla futbol maçı seyretmiyorum ama ne kadar teknik bir oyunmuş, spormuş bu diye bir yorumda bulundu. Hani bunu vurgulayan bir yer olduğu zaman bu anlayış da yavaş yavaş değişecektir.
Hiç yorum var mı?
Amerikalılar da
Biz size Alex olsun diye getirdik, Luciano çıkardınız kardeşim diyorlar mı?
<laughs> Ne oldu?
<laughs>
<laughs> yani şey hani <laughs>
Genetiğiyle oynadığınız çocuğumun. <laughs>
ya da şey isteyip ne bileyim
Aha bu Kleberson.
işte Materazzi isteyip de ondan sonra <laughs> Materazzi isteyip niye Zico çıktı falan diye.
<laughs> Kleberson geldi kardeşim.
<laughs>
Aslında en güzel öğrencilerinden bir tanesi açıklamış, şöyle bir şey söylemiş. Futbolun güzelliğinin öne çıktığı, başarısızlık değil mücadelenin vurgulandığı bir okula gittiğim için kendimi şanslı sayıyorum demiş.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir söz de zaten sizin tam olarak ne yapmaya çalıştığınızı anlattığı bir şey.
Müthiş. Evet, çok güzel açıklamış. Yani benden de güzel
<laughs>
O futbolcu olur.
anlatmış değil.
Evet.
Mental olarak olmuş zaten şu anda.
Evet, yani bu çok güzel, ayrıca çok güzel maç sonu röportajı da verir. Onu anladım ben bu açıklamadan sonra.
Çok <laughs> çok farklı bir çocuk o yorumu Ali Fırat. Kitabı var. Kitap yazmış yani, bir deneme. Şimdi bir başka hikaye, bir romanı yazmaya çalışıyor.
Oo, buradan
Yani
Mükemmel.
da hemen tutkumuz futbola
böyle çok yönlü de bir.
Müthiş.
bir konu geldi fark ettiyseniz.
Vay anasını.
Evet.
Müthiş.
Bir tane kaç yaşında?
14.
14 yaşında futbol kitabı mı yazmış?
Yok yani başka deneme.
Başka bir alan, deneme kitabı yazmış.
Hı.
Gerçekten kendisini hem futbol oynarken hem de maç sonu röportajları verirken izlemek isteriz.
Ben bir de şeyi merak ediyorum. Sizin buna eğilme merakınız nereden doğdu? Yani böyle bir şeye girişme.
Ha, <laughs> aslında en başta planlamıştım. Konu geldi, çok iyi oldu. Şöyle oldu. Esasında ben normalde futbol dışı bir meslekten gelen birisiyim. Bilgisayar programcısıyım.
Meslektaş.
Meslektaş sayılırız, evet.
Evet.
Meslektaşsınız.
Öyle mi?
Evet.
Ha, harika.
Biz hala Murat Veysanlı'nın tam ne olduğunu anlayamadık.
<laughs>
<laughs> Eski hakem, bilgisayar programcısı,
Her şeyden anlıyor. <laughs>
Öyle bir şey var. Çok yönlü olmak iyi.
istatistikçi, iddia yorumcusu.
Çok yönlü olmak iyidir.
Teşekkür ederim.
Çok yönlü olmak her zaman iyidir. Ama tabii hani benim de çocukluktan beri bir şey var. Futbol sevgisi var. Hatta ben hani çocukken çok futbolcu olmayı istemiş bir kişiyim. Herhalde o olamayınca ne yapayım? Hani bu sefer futbolcu yetiştireyim bari diye böyle bir <laughs> bilinç altında böyle bir şey oldu.
Evet.
10 senedir falan hani bu nasıl yapılmalı, doğru olan ne olmalı diye araştırıyorum. Yani aslında böyle bir şeyle başladım yola. Aldım karşıma, dedim kimler çok başarılı bu işte altyapıda. Uzun bir araştırma. Hani ne yapıyorlar o zaman altyapıda? Böyle bir şey çıktı ortaya, bir liste. İşte hep amaç futbolcu, yetenekli oyuncu yetiştirmek, kazanmayı belli bir yaşa kadar ortadan kaldırmak, fiziksel kondisyon çalışmasını belli bir yaşa kadar kullanmamak, hep topla haşır neşir olması, yaratıcılığın gelişmesi, futbol zekasına dikkat edilmesi gibi böyle bir sürü şey var. Temel bir takım maddeler var bütün hepsinin kullandığı. Hani örnek sayalım işte Barcelona, Brezilya, işte İspanya, şimdi Almanya, işte Belçika, işte o ikisi sonradan geldiler. Hep böyle temel bir takım kuralların, felsefenin üzerinde. Buna yakın ne seçebilirim diye bu sefer. Yani ilk başta kendim yapayım diye bir düşünce vardı ama sonradan Brazilian Soccer Schools aslında 2005'te karşıma çıkmış bir şey. Bir internet dergisi çıkarıyordu arkadaşlarım. Orada, buradan onu da anmış olalım. Alp isimli bir arkadaşım orada bir Simon'la bir röportaj yapmış. Onu yayınladı. Onu okuyunca benim ilgimi çekti. Böyle araştırmaya başladım. Öyle 2005'ten bu yana hani 2012'ye kadar bir takip sürecimiz oldu. Bu saydığım, bir önce de saydığım maddelerin hepsi Brazilian Soccer Schools ve şeyde futbolda salonda var. Olduğu için esasında seçtim bunu yapmayı. Dediğim gibi de hani amaç esasında normal futbola futbolcu yetiştirmek, mükemmel futbolcu da yetiştirecek bir platform olabilmek. Türkiye'de de birazcık futbolu değiştirmeye de çabalamak aynı zamanda hem dünya çapında da bunun böyle bir misyonu da var. Daha güzel oynanan, keyfin, eğlencenin ön planda olduğu bir futbol oyunu yaratabilmek amacındayız. Hani bunu başarabilecek miyiz?
Kaç yaşına kadar inebiliriz?
Organizasyonu bilmiyoruz ama elimizden geleni yapacağız.
Mesela şimdi izleyicilerimizin yani en küçük kaç yaşında oyuncularınız var? Bir sınırlamanız.
En küçük 5 yaşında.
5 yaşa kadar inebiliyorsunuz. 5 yaşından itibaren kaç yaşa kadar çıkabiliyor?
5'ten 5 ile 14 arasında. Ama tabii normalde sistem 5 ile 18 yaş arasında işleyebiliyor.
5-14 yaş arası.
Yani bütün müfredatımız, o da hani farklardan biri, yazılı bir müfredatımız var.
5-18 yaşına kadar.
5 ile 18 arasına yazılmış bir vaziyette ama biz hani orada hem talebin de birazcık çok olmaması hem de biz birazcık bu yaştan alıp beraber büyüyelim diye düşündüğümüz için 14'te kaldık.
O zaman şunu söyleyebiliriz. İşte özellikle 5-14 yaş arasında küçük çocukları olan aileler eğer çocuklarının keyifli vakit geçirmelerini istiyorlarsa, öncelikle bu oyunu sevmelerini istiyorlarsa, iyi birer taraftar olmalarını istiyorlarsa ve hepsinden önemlisi de belki biraz da yetenekleri varsa eğer o içlerindeki Brezilyalı ruhunu çıkarabilecekleri <laughs> evet, bir antrenman yapmalarını, hazırlanmalarını istiyorlarsa, ileride altyapılarda oynayacak olan oyuncuların bir ön eğitim almasını istiyorlarsa şimdilik gidebilecekleri herhalde en iyi alternatif olduğunuzu söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı. Jinga varsa. <laughs> Hı hı.
Peki şimdi şunu merak ediyorum tabii, zirve yarışı da iyice kızışmaya başladı Süper Lig'de. İşte Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş tartışmaları, böyle küçük atışmalar, yeni gelen oyuncular, işte Ronaldinho gelecekti, eminim çok büyük bir heyecan yaratmıştır sizin okulunuzda da, ya gelirse tanışır mıyız diye, sonra o transferin olmaması.
Acayip. <laughs>
Bu tarz konuşmalarda herhalde oluyor değil mi?
O biraz hayal kırıklığı uğrattı hepimizi.
Bekliyordunuz.
Yani çünkü hani bu sporu yapmış en önemli ve yetenekli futbolculardan biri.
Gerçekten.
Yani benim zaten futbolda da bence en yetenekli. İlk 5'te sayabileceğimiz bir oyuncu. O yüzden büyük heyecan ve hayal kırıklığı olmadı değil. Tartışma yani bir şey olabiliyor tabii ki, ufak tefek şakalaşmalar, atışmalar. Her ortamda olduğu gibi her takımı tutan, farklı takımları tutanların olduğu ama bizde böyle şeye varmıyor hani canını acıtmadan <laughs> tatlı bir şey var, rekabet var. Tabii ki işte hani çocukların arasında çok klasiktir zaten hani işte kim yendi, lig puan durumunda neredeyiz, işte bir çekişme her zaman var ama birazcık şeyin dışındayız. O ne derler? Kulüp taraftarı olma anlayışının birazcık böyle dışında kalabiliyoruz.
Dışında daha çok futbolu seven, evet, takım değil de futbolu seven oyuncular yetiştirme derdindesiniz.
Evet, biraz daha futbolun içerisinde daha çok sohbet ediyoruz. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz biz öncelikle renk kattığınız programımıza.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi bir band